Bugün sizlerle e, smoothie challenge yapacağız. Gerçekten çok e, merak ediyoruz nasıl olacak. İsterseniz ne var ne yok. Hani Fenur? <laughs>
Veysel'in aklına uydum tabii böyle bir şeyi yapmakla. Bile bilemiyorum. Yapamayabilirim ben. Ben yap yapamayabilirim, şimdiden söyleyeyim ya.
Ben de pek mutlu değilim.
Umutlu değilsen bunu niye yapıyoruz? Falan diyormuşum böyle falan.
Merak ettim diyelim. Evet, şimdi gong var.
Pekmez. Üzüm pekmezi.
E, fıstık ezmesi. Bunlar hepsini karıştıracağız.
En nefret ettiğim şey kahve.
Tahin,
Çikolata, sarat.
süt tozu,
Mayonez.
ketçap
Başka?
ve form.
Form.
Evet, başlayalım mı?
Bardak var.
Mikser nerede?
Mikser sonra karıştıracağım. Evet, ah. İlk sen başla. Ama dur, ilk karıştır, öyle yapma.
Ha tamam.
Şöyle.
Kurağımızı çekiyoruz. Bakalım.
Bence ben çıkayım ilk önce.
Süt tozu. İyi bari iyi bir şey geldi. Koy.
Ben döküyorum. Sen de benimkini dökeceksin.
Tamam. Çok mu dök dökme fazla. Fazla dökme.
Yeter mi? Yeter.
Ha iyi, güzel kokuyormuş, o kadar şey değil.
Şimdi sıra bende. Sarayla geldi. En mutlu olduğum, en çok sevdiğim. Tut. Bu kadar yeter mi?
Tamam.
Döküyorum. Bu kadar yeter herhalde.
Dök dök. Yeter.
Sen de. Dökemedi.
Savaş veriyor. Sıra bende mi?
<laughs>
Çekiyorum. Fıstık ezmesi.
En istemediği şey çıktı.
Niye bu kötü mü ki ya?
Bu çok güzel de.
Iy! Neyse bu çok kötü kokuyor ya.
Bu çok güzel.
Neresi güzel bunun?
Ben bunu çok seviyorum.
Tuzlu fıstık bu.
Eneri fıstık olacak başka.
Ya ama çok kötü.
Şu birazcık Nutellalı şeyle.
Nutella da kaçtı.
Süt tozuyla çok güzel oldu.
Hadi karıştır.
Hadi ama.
Ay, pekmez çıktı.
Pekmez.
Hazır mısın buna? Döküyorum arkadaşlar.
Pekmez güzeldir ya. Aa pekmez de pekmez de şelale çok güzel.
Yeter yeter, çok koydum. İyi, sararla pekmez.
Manyak mısın?
Sen ne karışıyorsun ya? Arkadaş olmayı
Şimdi sıra sende.
Ya en nefret ettiğim şey
Ben ketçap mayonezden çok korkuyorum.
şey gelmek.
Ve mayonez.
Mayonez.
<laughs>
Ay. Yani kusacağım şimdi.
Evet, alalım tabağını, bardağını.
<laughs>
<laughs> Süt tozu.
Ya yeter, yeter fazla koyma yeter. Yeter, Allah'ın adını verdim yeter.
<laughs> Acıdım sana, az koydum. Şimdi sıra bende. Tahin geldi. Ben hep tatlılardan gidiyorum.
Tahin sana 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 en güzelleri geldi şu anda Veysel ya. Bana ne? Döküyorum.
Tahin pekmez yani. Tamam yeter. Ay bir, bir de bir de bunun içine ketçap geliyor.
Ya sen iç, sen içeceksin mi? Bir de bir de şey geliyormuş.
Ama oynar değil.
Çektim.
Ketçap at ketçap kesin ketçap.
Ketçap mı? Ketçap mı? Ketçap geldi arkadaşlar. Çok güzel.
Bir şey diyeyim mi?
Hanife çok iyi gidiyor.
Hayatta içemem. Bak yemin ediyorum içemem yani.
Alayım bardağını.
Yemin ettim o kadar. İçemem. Veysel.
Yeter yeter. Çok koydum.
Iy, ı, ö yani. Ö.
Döküyor lan.
Dondurma gibi oldu onun ikisi.
Bende sıra. İyi bari, çok kötü bir şey kalmadı.
Form gelecek.
Kahve var da.
İnşallah kahve bana
Form gelecek.
Ve elimde kahve var gibi hissediyorum.
çıkmaz. En nefret ettiğim şey.
Form gelecek.
Gong geldi. E, iğrenç.
Tuzlu. Her şeyin üstü tuzlu ne güzel. Bir tane kırıyorum içine.
Bir tane kır.
Ver bakayım.
O ince onu. <laughs>
En kalını versene. Öyle mi yapacağım?
Kır şöyle içine.
Ece ne diyorsun ya? Sen defol gitsene şuradan.
Oyunu batırana kadar bunu çekeyim.
Nazar değdi yani. Bu ne?
Çekiyorum. Zaten son bir tane kaldı, onu da sen al.
Aha kahve geldi. Kahve bak ablamda kahve var.
Form ya da Nescafe Hanife Nur'a geldi. En
Aha vallahi kahve geldi.
Bütün bir şey değil mi?
istemediğim şey.
Bak kesin hile var bunun içinde. Çünkü en iğrençleri bana gel.
Şu kadar yeter herhalde.
Veysel vallahi içemem.
Tamam tamam acıdım. Şu kadar yeter.
Yemin ederim. Veysel ben kahve sevmem Veysel.
Çok değil o.
Kahve var diyorum, kahve geliyor arkadaşlar yapın.
Arkadaşlar bana da form kaldı. Göstereyim yine ama olsun.
Ya, ya. Bir gongdan başka her şey tatlı.
Niye gong?
Bu tatlı mı?
E, tadı yok zaten bunun. Önemli.
Gong güzel lan.
Bu ne ya? Bu nedir ya? Elimi sararlı etti.
İşkence yapıyorlar. İşkence yapıyorlar.
Arkadaşlar şimdi de bunları neyle karıştıracağımızı e, çekeceğiz. Sos, salçalı sos ve süt var.
Ba- bana bana ikisi de gelse zaten.
Hanımlar önden diyorum. <laughs>
Niye de sararlıyla karışık? Süt tozu geldi.
Süt.
Ay bana salçalı sos geldi. Bunlar nasıl gidecek? Daha hiç salçalı sos.
Süt tozu ne be?
Arkadaşlar şimdi bunları karıştırıyoruz.
Evet. Sonra geliyoruz. Bizde kalın.
Evet, karıştır.
Burayı kırpacağım. Evet arkadaşlar, yaptık.
Bakın.
İğrenç oldu.
Kahve kokuyor, fıstık ezmesi.
Benimki çok iğrenç kokuyor.
Bakayım. Ay, çok iğrenç kokuyor.
Hadi. üç iki
Allah'tan süt geldi bana. Ve hepsi mi?
Bir fırtta ne kadar olursa. <laughs>
Ben sadece minnak bir şey alırım. İlk bir tadına bakarım, iyi mi kötü mü?
Tam tadına bakalım bir. üç iki.
Bırakın.
Benimki kötü değil. <laughs>
Ay.
Sonradan geldi.
Yemin ederim midem kalktı. Gidiyordum. Çok iğrenç. Mesela tadına baksana şuna. Dedim ben sana değil mi? Çok iğrenç. Fıstık ezmesi kahve.
Ne pisliksiniz siz ya.
Biz bundan sonra hastaneye gideceğiz galiba.
Annemleri de yedirelim mi? Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Evet, bugünlük bitti.
İğrençti. Yani tarifi yok yani. Hani dilimin ucuyla da bakın aldım yani biraz ağzıma ama anlatamam. Veysel'inki yine salçalı.
Benimki en kötü kokan benimkiydi.
Evet, kokusu kötü ama benimkinin tadı iğrenç.
Onunki daha kötü.
Kahveydi. Mayonez ketçaptı. Yok bilmem ne fıstık ezmesiydi. İğrenç yani, iğrenç. Anlatamam.
Tamam tamam, yaşanır.
Tadına baktı, ölüyordu. Bir de bayağı aldı. Bir de bayağı yedi yani. Sen bayağı yedin.
Yedim, bayağı yedim.
Koçum benim be. Yer o.
Güle güle arkadaşlar.
Herkese buradan iyi günler.
Evet.
Görüşürüz.